Günü kurtarmak hep tek hedefimde. Hıdı hıdı dı, hıdı dı dı. Ne var yanar ama bakmaz gözümde. Hıdı hıdı dı, ne de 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 sebep. Hıdı dı. Gözlerim kapalı, kafamda bir sis var. Çalış çalış her gün hep aynı pis plan. Siyaset var mı? Kim takar başındakini? Onlar konuşur hep, ben seyrederim filmi. Din mi kaldı bende ne bir huzur ararım. Soru çok cevap yok, içime dert yaparım. İnançlar mı hepsi tozlu rafta kaldı. Yaşamak zor dostum, kafam hep dağıldı. Varoluş sorgusu mu yok acı geç onu. Sabah dokuz akşam altı, hayatım hep donuk. Sanki bir kısır döngü, bir oyunun içindeyiz. Ama fark eden yok, biz hep aynı yerdeyiz. Hıdı bir felsefe, hıdı hıdı dı. Günü kurtarmak hep tek hedefimde. Hıdı hıdı dı. Ne varoluş kaldı ne de bir sebep. Hıdı hıdı dı, hıdı dı dı. Ne varoluş kaldı ne de bir sebep. Hıdı hıdı dı, hıdı dı dı. İş bulsam ne olur, hep bir sonu var. Para yok, zaman yok, hayat bende hep dar. Kiralar uçmuş, iş yok, dertler var. Ama sorsam bana nereye gidiyorsun, cevap boş ver. Politika mı seçimler mi hepsi aynı. Kime oy atsam sonuç yine hep aynı. Sosyal medyada neme gündem hep karışık. Kimsenin umru değil, dünya yanmış baksana. Yarına bakamam çünkü dertler bugün de. Bana masal anlatma, hayal kalmış geçmişte. Zaten kimse kalmadı gerçek peşinde. Kurtar günü yaşa, boş bir mücadele içinde. Bir felsefe, hıdı hıdı dı. Günü kurtarmak hep tek hedefimde. Hıdı hıdı dı. Ne varoluş kaldı ne de bir sebep. Hıdı hıdı dı, hıdı dı dı. Ne varoluş kaldı ne de bir sebep. Hıdı hıdı dı, hıdı dı dı. Sorgulamak yok, bu dünya hep kısa film. Ne varoluş ne son, hepsi bende silik. Nereye gitti gençlik, kafalar hep karışık. Bizden bir şey bekleme, hayat fazla karışık ya. Hıdı hıdı dı. Hıdı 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 dı, hıdı hıdı. Felsefe. Günü kurtarmak tek hedefimde. Ne varoluş kaldı ne de bir sebep. Ne varoluş kaldı ne de bir sebep.